Herkesin Allah inancı vardır ama ben Allah korkusu o kadar çok ki yani dua dilimden hiç eksik olmazdı. Bir gün evde soğan kalmamış, hiç unutmam. Ee, ben de geç vakit gelmiştim. O sırada da Yenikent'te çok market yoktu. İşte o anda dedim ki karşı komşudan alın dedim iki tane de işte yarın veririz dedim. Karşı komşudan iki tane soğan geldi. Tabii bunun arkasından gelecek e, badireleri bilmiyoruz biz. E, Ramazan ayıydı, hiç unutma. Biz o iki soğanı aldık. E, aradan biraz zaman geçti. Bayağı bir zaman geçti. Şeker kalmamış. Dedim işte e, Rahime yengeden kulakları çınlasın. Bir bardak dedim öndüç şeker alın da dedim. Yarın marketten alırım. Şimdi benim oğlan şeker almaya gidiyor. Ufak oğlanı, oğlan bir bardak şeker istiyor işte yarın diyor. Neci Usta al, alınca verecek diyor. Orada Rahime yenge demiş ki para da vereyim mi oğlum demiş. Yok teyze demiş, şeker lazım bize, biz parayı ne yapar? Yok yok demiş, sen bir annene sor bakayım para da lazım mı demiş. Şimdi öyle bir deniliş bir şekli var ki insan alınıyor. Acaba neden diyor. Bunu geldi çocuk deyince çok üzüldüm. Acaba dedim yani bir bardak şeker, onu da sabah kalkıp vereceğiz dedim. Yani öndüç istediğimiz bir şeydi. Ben kırıldım. Çok kırıldım. Hatta selamı sabaha keser gibi olduk böyle. Tabii Rahime yenge anlamış, kıyamazdı bana sağ olsun. Bizim arkadaşa demiş ki Neci Usta nerede? İşte gelince akşam demiş bana mutlaka uğrasın. Şimdi ben kırgınım. Ben gitmem dedim eve geldiğimde. Görüşmek istemiyorum. Yani o şey deme şekli çok garipti benim için. Ama bunun arkasından gelecek haber bilmiyorsun neler yaşandığını. İşte rica etti arkadaş, git dedi, olmaz dedi. Gitmeni tavsiye ederim ki o da olayı biliyormuş. Zaten o da bana söylemedi. Gidip kendimi dinlemem için. Neyse kapısını çaldım. Rahime yenge açtı kapıyı. İşte oturdu. Ben şöyle karşısına oturdu. Sen dedi beni yanlış anladın dedi. O günü dedi o şekilde davranmamam lazımdı. Ama dedi senin bilmediğin bir şey var dedi. Şöyle kaldım. Hayırdır e, yenge dedim. Sen o kadar iyi bir insansın ki dedi. Şöyle kaldım yani konu nereye gelecek bilmiyorum. Bekliyorum şu an. Hatırlıyor musun dedi, iki soğan vermiştim sana dedi çocuğa, işte Kaan'a. O da alt komşudan iki soğan almış. Onlar soğansız yemek yemezler. Ondan sonra o unutuyor soğanı, evde soğan olmadığını, komşudan aldığı soğanı bana veriyor. Çocuklar da diyor ki soğan, onlar, o da diyor ki karşı komşuya verdim. E sen diyor ondan alıyorsun, ona niye veriyorsun bakın.
Gelen e, kısmete, niyete bakın. O günü diyor sabah diyor saat beş miydi diyor altıydı. O ufak oğlu Azat aşağıdan bağırmış. Anne anne diyor. O da ne var oğlum demiş. Çıkıyor ki arabanın altı, onların kendi arabalarının altı dışına taşmamış soğan. Her biri diyor kelle soğan diyor. Ben şok geçirdim diyor. Yani bir soğanda yola çıksın gitsin diyor. Sadece arabanın altında. Biz o soğanı aldık diyor Neco diyor. Hani bereketlenir ya diyor. Yüz yüz bitmiyor diyor. Sonra diyor sen şeker almışsın hatırlıyor musun diyor. O şeker bende diyor bir buçuk iki kilo kadar şeker vardı diyor. O şeker diyor arttıkça arttı diyor. Ki çocuklar diyor çok şekerli yer, içerler çaylarını diyor. Sonra şöyle döndü bana baktı ki işte dua.